Herkese merhaba. Paketinden Yeni Çıktı kanalımızın yeni bir serisine daha başlıyoruz. Bu seride de ne yapalım dedik? Yiyelim içelim dedik. Dışarıdan sipariş verdiğimiz şeylerin nasıl eve geliyor, paketlenmesi nasıl, bize vaat ettikleri işte o 20-30-40 dakikalarda gerçekten geliyor mu ve lezzetleri nasıl oluyor? Hani mağazada, restoranda yediğimiz veya evde yediğimiz arasında nasıl farklar oluyor? Bunları görmek adına yeni bir seriye başlıyoruz ve ilk alışverişimizi şimdi bu videoda gerçekleştireceğiz hep beraber. Bütün hazırlıklar tamam. Bu arada alışverişi online tabii ki bu alışveriş uygulamalarından yapacağım ama bir reklam veya sponsorluk yok. Hepsini ayrı ayrı deneyeceğiz. Yani hepsini ayrı ayrı deneyeceğiz. Uygulamaları da deneyeceğiz bu arada. Onu da değineyim, onu da söylemeyi unuttum. Hem uygulamaları deneyeceğiz. Yani Hepsiburadadır işte Trendyol'dur. Gerçi Hepsiburada da market var. Yemek yok galiba. Yemek olan işte diğer bütün uygulamaları markette deneyebiliriz. Yani alınabilecek, yapılabilecek her şeyi deneyeceğiz. Böyle bir seriye başladık kanalımızda. Şimdi hemen çok uzatmadan hemen videoyu başlatalım. Bugün ilk olarak Trendyol uygulamasından yemeği söyleyeceğiz. Hemen ben Trendyol uygulamasını açarak başlıyorum. Trendyol uygulamamızı açtık. Şimdi buradan ben ekran kaydını da şuraya bir yere koyacağım. Ekran kaydını da aynı zamanda eş zamanlı şimdi göreceksiniz. Bakalım. Şimdi uygulamayı açtım. Hemen bugün kendime Etiler Marmaris'ten, Bahçeli ikinci kısımdan Etiler Marmaris'ten bir ıslak hamburger söyleyeceğim. Saatte zaten şu an 2'ye 10 var. Bakalım. Hemen çok uzatmadan Trendyol uygulamamı açtım. Hemen şimdi hamburger burger menüsüne girdim. Etiler Marmaris Bahçeşehir ikinci kısımdan söyleyeceğim. Bu sefer. Ne diyor burada? 20-30 dakika teslimat süresi diyor. Minimum 35 lira diyor. Biz bu 20-30 dakikayı şöyle yapalım. 30 dakika üzerinden baz alalım. Bir hani oradaki vaat ettiği rakamın, dakikanın biz en uzak olanını alalım. Yani şimdi saat 13.52, işte 12'ye 2 var. Yaklaşık olarak 20 geçe, 25 geçe maksimum bunun bize gelmesi gerekiyor. Hemen şimdi burgerlere gelelim. Buradan ıslak hamburger şu an herhalde hazır değil, bilmiyorum, menüde yok. Önemli değil. Biz bir tane kaşarlı ıslak hamburger, bir tane de lüks burger söyleyelim. Bu lüks burgeri daha önce bir kere tatmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Şuradan tekrar sepete ekle diyelim. Zaten sepet 35 lira oldu. 35 lirada minimum alışveriş tutarı vardı. Bu da şu an okeylendi. Geldik bir tane kaşarlı ıslak, bir tane lüks burger, indirim şeyimiz yok. Konumuz sepete ekle diyoruz. Adresimiz, her şeyimiz tamam. Servis istemiyorum. Bunlara gerek yok. Kart ile öde kısmı var. Kayıtlı kartlarımdan Akbank kartım var. Hemen buradan onayla ve bitir diyorum. İşleminiz yapılıyor dedi ve 3D güvenlik tamamlamak için cep telefonuna gelen kodu diyor. Onaylama süreci geldi. Ne kadarmış, şifre neymiş daha doğrusu.
Bir. Bunu da yaptık. İşlem yapılıyor ve sipariş alındı. Şunu geçelim. İşte siparişiniz alındı. Restoranlara dön. Şimdi 30 dakikamız var. Saat şu an 2'ye 5 var. Hadi 2 diyelim. Maksimum 25 geçe 30 olsun hadi. Maksimum 30 12.30'a kadar bunu elimize ulaşması gerekiyor ve paketi ve tadı, lezzeti, vaat edilen şeyler oluyor mu? Hepsini görmek üzere devam ediyoruz. Saat şu an gördüğünüz gibi tam 20 geçiyor. 2'ye 5 kala sipariş vermiştik. 30 dakikaydı. Yani ne yapar? 25 geçe gelmesi gerekiyordu değil mi? Aşağı yukarı 25 geçe, 20 geçe geldi. Yani vaatlerinde durdular diyebiliriz. Buradan okey aldı. Etiler Marmaris ve Trendyol buradan okeyini aldı. Paketleme de bu şekilde geldi. Güzel bir küçük torba. Burada işte fişi, detay bilgisi. Şimdi gelin açalım bakalım nedir durum. Zaten iki tane küçük hamburger. Şöyle bir poşette. Islak hamburger zaten bilenleriniz biliyor. Çok öyle şeye girmeyeceğim. Şu kaşarlı olan böyle biraz görüntü şey ama bu böyle zaten. Bu da Amerikan salatalı olan. Şimdi Amerikan salatalı olan şöyle en sevdiğim kısma geldik. Ağzımın suyu aktı. Bir ısırık alıyorum. Peçete de var. Çok iyi. Sıcak mı? Sıcak. Lezzeti çok güzel. Kaşardan da alayım hadi bir de. Onu da yemiş olalım. Güzel, tadı güzel. Etiler Marmaris'i bilen biliyor zaten. Bilmeyenler için de yani İstanbul'un belli bölgelerine gitmeye gerek yok. Evinize yakın olan Etiler Marmaris'ten uygulamada var bunlar. Söyleyip bu şekilde kolay zamanında güzel sıcak ulaşabilirsiniz. Gerçekten sıcak bu arada. Hani keşke bunu da hissettirebilsem ama güzel. Video böyleydi. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Daha başka söylemek istedikleriniz varsa şunu dene bunu dene gibi onları da yoruma belirtebilirsiniz. Yeni serimizin ilk videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda, yeni tatlarda, yeni denemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.